Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. PKK'lı Ferhat Tekiner müthiş operasyonla Türkiye'ye getirildi. Değerli izleyenler, edinilen bilgiye göre terör örgütü PKK'nın 2016'da Kayseri'de çarşı iznine çıkan askerleri taşıyan halk otobüsüne düzenlediği bombalı saldırının faillerinden Fırat Botan Kod adlı Tekiner, MİT'in emniyetle işbirliği içerisinde gerçekleştirdiği operasyonla İran kuzeyinde yakalandı. Tekiner'in Kayseri'de Aralık 2016'da çarşı iznine çıkan askerleri taşıyan halk otobüsüne patlayıcı yüklü araçla düzenlenen ve 15 askerin şehit olduğu, 54 askerin yaralandığı terör saldırısının faili Kendal Deniz Kod adlı Kenan Çiçek'e çaldığı aracı teslim eden terörist olduğu belirlenmişti.